Gerçek hayatta ama öyle olmuyor mu? Ananı.
Hadi gidelim.
Uy uy uy.
Evlere baktınız mı?
Deseni olmayan birisi var mı?
Enemies ahead.
Deseni olmayan birisi.
Bende var.
Ben de.
Bir kere beni kaldır.
Ben de
Yok yok bende yok. Bende desen yok yani.
onu düzeltemezsin ki.
Hayır tamam zaten. Hayır kanka bak. Yukarıda konuşmanın altında arabaya fıs fıs gibi bir şey
Adam koşuyor şuradan.
Enemies ahead.
sıkıyor.
Tamam o işte o e, deseni olursa gözüküyor.
Burada adam var.
Enemies ahead.
Deseni yoksa gözükmüyor.
Nerede? Ha bot ya. Yanımda.
Enemies ahead.
Ha bence gitme, gelin köprüyü tutalım ya.
Aha. Bir uzaklardan gerçek adam ateş ediyor galiba.
O şey arkasında. Kanka.
Botmuş onlar ya. Roş Nacho yedi. Lay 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 lay.
Helal olsun dört numara Allah.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ne demek?
<laughs> Ne demek gülüm mü?
Helal olsun adam dört yüz metre o botu vurdu.
<laughs>
Üç x'e vurdum ya.
Neredeymiş botçuk? Kaşmerler nerede?
Hadi bin ya kankalar.
La B M dört çıkma değil.
Uy bak. Hop.
Sinir bozucu bir şey ya.
Gördün mü? Eskiden olsa buradaydın diye.
Pochinki direkt kafa atak ya. Loot yok bir şey yok, onları temizlememiz lazım.
Kanka bak galiba siz
Vallahi.
Kağıt pazarcı mı?
anlamıyorsunuz. Zaten loot'un yoksa Pochinki'yi de temizleyemezsin.
<laughs>
Şimdi biz buradan gelen
Ha
Oğlum o ne lan?
adamları
Temizlersen oğlum
kasıyor.
vuracağız ya.
e, yolda
Direkt köp direkt
Lootumuz güzel olur.
geçerken alırız.
köprüye gidelim. Direkt köprüye gidelim.
Kanka bak alan da geldi, köprüden şimdi geçecekler.
Kasıyor gelecekler zaten.
Bir de köprü tutuşuna yakalanmayalım. Ay.
Köprüden geçen adamları vurduğumuz zaman kanka onların lootunu alacağız, sonra da başka yerlere gideceğiz.
Oğlum kanka mı?
Aracın önüne sakla
Yeri
Lan adam
kasıyor.
bedava.
senden kaç yaş büyük bir gabrak?
Kanka şurayı alayım mı ya?
Enemies ahead.
Adam senden kaç yaş büyük bir gabrak?
Al al. Beni burada bırak. Ama araç render'dan gözüküyor.
Lan lan oğlum.
Yo yo bura render atmıyor.
Hayır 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 hayır.
Marked a location.
Yani şey render atıyor pardon, şura render atmıyor.
Marked a location.
Heh. Ananı avradını.
Orada araç gözükmez. Şöyle sol tarafa doğru bakalım da.
Ananı s-
Ben de şu tenekelerim burada yatacağım. Direkt taramayın abi bu arada araç gelirse.
Tamam ben de tepedeyim.
Yo yo biraz köprüyü geç.
Direkt tarayın bak.
Diğer
Ya
Enemies ahead.
Bu araçları geçtiği zaman.
Şurayı geç.
şu piç hareketi başkası yapınca oluyor.
Marked a location.
Ben
şuraya falan
Enemies ahead.
yapınca olmuyor.
gelsin işte abi.
Aynen yani bize direkt kapatacağı şekilde gelsin.
Bu arada dört numaranın yeri çok güzel ya.
Of, bak kapı kırıldı tokadımla.
Ben de dört numaranın yeri.
Kapıyı kırdım.
İkiniz orada sıkamazsınız.
Hadi lan şu.
Sen oraya gitme. Sen oraya gitme. Bak sen şuraya git.
Ben şu an sudayım. Haberi olan var mı?
Enemies ahead.
İkiniz sıkamaz.
Abi M altı tekli tekli direkt kafaya doğru eğim alarak çıkacağım.
Acaba? Bir tane V
M yediyi
Şof
aşireti vardı.
Ben buradayım abi.
bıraktım, eklenti de yok.
Ben, ben de buradan.
Oradaki Asi Kaplan abi yapıyordu.
sen şoför sen şoföre sık.
O zaman tamam.
E ben yapınca niye olmuyor?
Çünkü eklenti sıfır M yedide çok sekiyor. Ben zaten sevmiyorum onu da.
Tamam. Tamam şoför sen de zaten. Buraya kafa atarlarsa bittiler.
Enemies ahead.
Aynen aynen. Buraya gelirse oto çekeriz zaten.
Bir kere yapalım dedik, o da olmadı ya. Abi şuna şöyle bir deniz olacak var ya.
Lütfen fullleyin abi.
Üf, şu kayaya çıkacaksın.
Bak kanka mesela şuraya çıkacağım. Sonra atlayacağım buraya.
Benim yerim çok iyi değil mi bu arada?
Ya da buranın üstüne çıkacağım. Güneşleşeceğim. Sonra bir daha denize gir.
İyi tepede ama oradan sıkamazsın ki.
Ya da gir buraya. Buraya mekanını kur.
Yo yo kanka bilerek yapıyorum, bineceğim şimdi aşağıya.
Abi ya. Ananı sikeyim.
Aslında tam şu tepeye çıksan
Marked a location.
Böyle deniz oluyor da derin olacak işte.
en üstte.
Kanka ya ben niye çıkamıyorum oraya, ben de anlamadım.
Birazcık derin olacak.
Çıkamıyorum ki oraya.
Ya abi. Abi biz ölmeyelim. iki yüz metre var ananı avradını ya.
Hadi oğlum bu kadar loot yapılmaz.
Ulan
Neyse yapın yapın bize
Kanka daha,
ben dört x'imi kime verdim ya?
getireceğim.
daha alan Nova'ya gelmemiş ki bile.
Kar doksan
Bak şuradayken falan adamlar gelecek abi.
Kar doksan sekiz buldum.
Alan şuradayken falan adamlar gelmeye başlayacak.
Şu asalete bak. Uy.
Şimdi var ya öf, bu militer köprüsünden ne adam geçmiştir.
Bak.
Direkt uçak militer üstündeydi.
Bir anda bunu yapıp bir anda böyle büyük.
Aslında orada da bir, e, şeyci olsa böyle
Ha, kaos
Onun şu
Pochinki gibi yanında bir şey
pazarcı.
kaos pazarcı var ya.
olsa.
Kaos mezarcı sandım lan.
Ben de bir anda onu gö- kağıt pazarı zannettim.
Ha, değil. Kaos'u gördüğüm gibi şaşırdım.
Bak.
Bir de buz diyarı falan.
Hayır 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 hayır. Bak. Ya ananı sik ya.
Kanka benim yerim cidden çok güzel değil mi şu anda?
Bak.
Şey e, şey gibi tutun değil mi?
Ananı sikeyim ya.
O demir oradaki şeyler gibi. Valiler gibi.
<laughs> Kanka kafam gözüküyor mu?
Yapma.
Yok gözükmüyor.
Göstermeyin de.
Hafif bir gözüküntü var, o da adam anlamaz zaten ondan.
Heh.